Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için Akrep Burcu yeni ayının hemen öncesinde yine aklınızdaki kişiyle bağlantılı kararı ne olacak sorusunu arayacağız arkadaşlar. Evet, eminim ki pek çoğunuz şu anda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili vereceği son kararın ne olacağını çok merak ediyorsunuz. Tabii ki sizler kadar ben de merak ediyorum. Hadi bakalım, soralım bir bakalım benim özel melek kartlarıma. Aklımdaki kişinin benimle ilgili vereceği karar ne olacak sorusuna cevap arayalım hep birlikte. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına niyetleyerek kesiyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar, şimdi burada niyetlediğiniz kişi, eşiniz, ex eşiniz, ilişkiniz var ise şu anki o kişi olabilir. Ex partneriniz, yasak ilişkiniz, platoniğiniz hiç fark etmez. Belki de işte oğlunuz, kızınız, geliniz, damadınız neyse işte çoluğunuz, çocuğunuz, kimi merak ediyorsanız sizinle ilgili karar vermesi gerektiğini düşündüğünüz, artık onun bir karar vermesi lazım. Ya herru ya merru, ya öyle ya böyle, artık ne konuda olursa olsun onu düşünün, onu niyetleyin, karar vermesini istediğiniz ne varsa onu sorun kartlarıma, bir odaklanın, rezone olun. Ondan sonra ben zaten kartlarımı çekmeye başlayacağım. Yalnız her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bütüne bir açılım, kolektif bir açılım, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz burada sizin hayatınızda ya da sizin hayatınızdaki senaryoya uyan ne varsa onları buradan çekip alın lütfen. Eğer ki bireysel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz.
Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz ve takip de edebilirsiniz ki az önce orada da bir canlı yayındaydık. Orada sürpriz canlı yayınlarım oluyor ve ayrıca günlük yorumlarım da mevcut arkadaşlar diyerek haydi bakalım bakalım bütünün en yüksek hayrına şifa olsun. Kartlarımı sizlerin adına çekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım aklımdaki kişinin benimle ilgili vereceği karar ne olacak? Olumlu mu, olumsuz mu ya da ne anlamda, değil mi? Hani sizinle ilgili bakalım neymiş derdi, ne olacakmış diyerek hemen bakalım kartlarımı çekiyorum. Arkadaşlar zamansız zamana bir açılımdır. İzlediğiniz andan itibaren geçerlidir. Yani videoyu izlediğiniz anda bakın hemen attı gene kartlar kendini. Bu arada ben kendi videolarım için de söylüyorum. Aynı konu içeren videoları üst üste izlemeniz çok da sağlıklı değil arkadaşlar. Çünkü o an enerjiniz neye uyuyorsa, eliniz neye gidiyorsa o videoyu seçip izleyebilirsiniz. Ama aynı konudaki videoları üst üste izlediğiniz zaman sadece kafa karışıklığı ve bilgi kirliliği yaşarsınız. Bu yüzden dolayı da zamansız zaman olanları ya da zamanları bildiriyorum. Dediğim gibi de videoları izlerken bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, şöyle bir güzel enerjimizi veriyoruz. Aklınızdaki kişi benimle ilgili ne karar verecek sorusuna hep birlikte cevap arıyoruz. Evet arkadaşlar. Gelen ilk kart zaten çok güzel, çok verimli bir mesajla başladı. Evet, umarım sonuna kadar da güzel cevaplar alırız. Şimdi iki tane elimde bakın. Şöyle kenarda kalan kartlarım oldu. Ben bu kartları şu an içimden geçen sonuç olarak, yani bir tane kalıyordu normalde, şimdi iki tane kaldı. Şöyle o iki kartı ben sonuç olarak şöyle bir kenara koyuyorum arkadaşlar. Bunlar sonucumuz olsun, tamam mı? Hani sorduk ya benimle ilgili karar ne? O kararın sonucu da bu olsun. Zaten burada da bilgileri var. Şimdi arkadaşlar öncelikle her zaman olduğu gibi İlişkinizle bağlantılı başlamak istiyorum. İlişkinizle ilgili gelen bana zaman dilimi şu anda gelen 8'li bir zaman. İşte 8 yıl içi, 8 ay içi, 8. ay, 8'li bir tarih. Yani şimdi 8 yıl içi deyince bundan geriye sayın 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yıl da olabilir. Yani içi diyorum bakın burada. Zamanlarımı ısrarla açarak söylüyorum ki hani daha iyi özümseyin söylediklerimi diye. Bu arada ben bireysel seanslarımda da bunu her seansımda söylüyorum. Özellikle bunda da nedense hani bir hatırlatma amacıyla söylemek istiyorum. Arkadaşlar, gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizler için söylediklerim sadece size bir öngörüdür, size bir yol göstermektir ve sizleri uyararak rehberlik etmektir. Benim burada size yaptığım sadece bir tarot okuyuculuğu ve rehberliktir arkadaşlar. Lütfen bunu bu şekilde alırsanız çok sevinirim. Ama ve lakin tabii ki zamanlarım konusunda çok iddialıyım ve bunu da her zaman defaten de söylüyorum. Tabii ki tam zamanını Rabbim biliyor. Ama bana verilen rakamlarda da ben her zaman ve her daim netimdir yani. Bu yüzden hani açarak veriyorum. Ben size şimdi 8 gün sonra 8 saat ya da 8 gündür ya da 8 aydır kesin 8. aydan beri ilişkiniz var demiyorum. Bakın içi diyorum, içi. Evet, bu şu minik açıklamadan sonra hemen devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi 8'li bir zaman diliminden beri ilişkiniz olan ya da o aklınızdaki kişiyle bağlantılı karar beklentisi içerisindesiniz ve 8'li zaman verildi hayatınızda olma süresi. Şimdi aklınızdaki kişiyle gerçekten zaman zaman ikilemlere çok düşmüşsünüz. Özellikle şu çok yakın zaman dilimi içerisinde hem aklınızdaki kişinin sizinle bağlantılı ikilemleri var, hem de sizin aklınızdaki kişiyle bağlantılı ikilemleriniz var. Şimdi aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, gerçekten bir karar arifesinde sizinle bağlantılı. Şu an tamamen akıl, şuur, mantık çerçevesinde size karşı davranışları. Eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Sizi kendisi için bereketli ve verimli bir kişi olarak görüyor arkadaşlar. Genelde evet, dişil enerji potansiyelimiz çok yüksek izleyicilerde ama ve lakin biliyorsunuz benim eril enerjide çok izleyicim ve bireysel danışanım olduğu için de ben her iki tarafa da eşit mesafede konuşuyorum burada mümkün olduğunca. Bu yüzden dolayı da Anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi arkadaşlar, sizi gerçekten bereketli ve verimli görüyor aklınızdaki kişi. Onun hayatında olduğunuz dönemlerde ama maddi anlamda ama manevi anlamda gerçekten ona çok büyük destek vermişsiniz. Evet, beni hayatının merkezine koydu. Şimdi tamamen onun düşünceleriyle konuşuyorum burada. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde sizin onu tamamen hayatının merkezinize koyduğunuz ve onunla ilgili gerçekten de onu kaybetmemek adına özellikle elinizden gelen her şeyi yaptığınızın farkında aklınızdaki kişi. Bu yüzden dolayı da sadece tek sıkıntısı sizin zaman zaman hırs ya da kıskançlık dolu davranışlarınız ya da onu ayıplayan, kınayan, eleştiren tavırlarla yaklaşımlarınız onun kendi iç dünyasında bazı görüş ayrılıkları yaşamasına sebebiyet veriyor sizinle ilgili. Ve dediğim gibi acele karar vermeden akıl, şuur, mantık çerçevesinde hareket ediyor dedim ya. Şimdi bir doluya koyuyor, bir boşa koyuyor. Hani ben bazen bunu size söylüyorum ya, bir durun, acele etmeyin, sakin olun diye. Bak, benim size söylediğim aklınızdaki kişi yapıyor sizinle ilgili. Acele karar vermeden, sakin davranarak, işte benim onun benim hayatımda olması ya da onunla ilgili vereceğim kararda benim için artıları ne olur, eksileri ne olur diyerek düşünüyor. Çünkü yolunu ve önünü net olarak görmek istiyor. Hani tamamen önündeki çakıl taşlarının temizlenmesini istiyor arkadaşlar. Bir de şimdi özellikle ilişkinizde zaman zaman sizinle bağlantılı monolog yaşadığını düşünüyor. Diyalog değil. Şimdi monolog ne, diyalog ne diye sorarsanız tabii ki bilmeyenler için konuşuyorum burada. Lütfen affınıza sığınırım. Tabii ki hani herkes biliyor diye bir kaide, bilmiyor diye bir kaide yok. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sanki diyor ki bizim diyor konuşmalarımızda, karşılıklı konuşmalarımızda sürekli sizin konuştuğunuzu, beni hiç dinlemediğini, yani sürekli benimle monolog halinde. Şimdi diyalog iki kişi konuştuğu zaman diyalog olur değil mi? Burada diyor ki biz diyor ikimiz karşılıklı konuşamıyoruz ki seninle diyor. Hep diyor sen diyor konuşuyorsun diyor. Beni diyor konuşturmuyorsun bile bak. Ve burada diyor ki benim diyor aslında hedeflerim var. Yapmak istediklerim var. Ve sana karşı duygularım da var.
Ama ve lakin sen iyi niyetlisin, tamam, vicdanlısın, tamam, merhametlisin, tamam. Evet, ben de bir anlaşma yoluna gitmek istiyorum. Bak anlaşma kartı, yani ne kadar güzel, şunu bir göstereyim hemen şöyle size. Anlaşma kartı ve senin bir anlaşma yoluna girmek istiyorum. Hani bu karar sonundaki ikilemlerim var, hala devam ediyor. Ama ve lakin benim bir şeyleri bitirmem lazım hayatımda. Şimdi seninle ilgili karara gelebilmem adına benim hayatımda bir şeyi bitirmem lazım ki yine göstereyim. Bu bende aynı zamanda boşanma kartıdır ve bitiş kartıdır arkadaşlar. Tabii ki yine siz burada hayatınızdaki senaryoya göre alın lütfen bu kartı. Şimdi o aklınızdaki kişinin belki bir boşanma yaşaması gerekiyor. Belki bir birlikteliği varsa o birlikteliği bitirmesi gerekiyor. Yani sizinle ilgili o kararı verebilmesi için bir kere bu bitişi yaşaması lazım. Neden? Çünkü o zaman sizin karşınıza daha güçlü gelecek. Yani evet, ben ayaklarımın üzerindeyim, tamam, ben bu bitişi gerçekleştirmeyeyim. Yani bakın bu bir bağımlılık da olabilir. Bir bağımlılıktan kurtulmak olabilir ya da kapalı bir yerdedir, o kapalı yerden kurtulmak olabilir gibi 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 artık neyse. Böyle bir durumdan sonra senin karşına daha güçlü geleceğim diyor. Bir de yine aklınızdaki kişinin maddiyatla, iş hayatıyla ya da kazancıyla da bağlantılı yıldızı düşük, şanssızlıkları var. Yıldızı düşmüş, şanssızlık yaşamış. Ha bir de bakın ilişkinizdeki yıldız düşüklüğünü de verir bu. Şimdi burada tabii ki kötü enerji kartı da var maalesef ki. Ama ve lakin ben buna göz ve nazar demek istiyorum. Belki de ilişkiniz göze ya da nazara gelmiş olabilir. Ve bu yüzden dolayı da hani karar verirken bakın bunları da göz önünde bulunduruyor olabilir. Ya da bu kötü enerjinin varlığının farkına da varmış olabilir. Yine aklınızdaki kişinin. Bakın bunlar hep sizinle ilgili vereceği kararlarda çok büyük etken arkadaşlar. Bir de hedefleri de var, bak hedefi de var. Hem de sizinle bağlantılı. Şimdi ben geçmişinde vardım, geleceğinde de olacağım, olmak da istiyorum. Bununla ilgili bir karar vereceğim. Ama ve lakin bu aralar psikolojim çok bozuk. Hala aklımda, kalbimde öldüremediğim, bitiremediğim bu ilişkiyle ya da seninle bağlantılı bir şeyler var. Bak bir de burada diyor ki ben diyor yoruldum, bezdim, bıktım, elim kolum bağlı, çaresizim, kıpırdayamıyorum zaten. Ha şöyle de bir şey var. Ben dürüstüm sana karşı ama ve lakin sen beni hiçbir zaman dürüst görmedin ya da dürüst kabul etmiyorsun mesajını da veriyor burada kartlarım. Yani şimdi sizinle ilgili karar verirken bunları da düşünüyor. Şimdi sadakatliyim ama ve lakin sana yanlışlarım oldu. Bak ihanet de ettim diyor burada. İhanetini de kabul ediyor. Şimdi kendi içinde Bunları da sorguluyor. Yani sizinle bağlantılı eğer ki bir hainlik ya da bir ihanet yaptıysa ki ben ihanet konusunda her zaman derim arkadaşlar, illa bir kadın bir erkek değildir ihanet. Tabii ki bizim lügatımızda, bizim düşüncemizde ilk başta ihanet deyince akla ne gelir? Ya bir kadınla aldatmıştır ya bir erkekle aldatmıştır gibi, artık erilse dişilse diye kendinizi koyun. Şimdi bunun haricinde de hainlik ve ihanetler söz konusudur arkadaşlar. Yani bir yola çıkmışsınızdır birlikte, sizi yarı yolda bırakmıştır. Ya da sizin ona en çok ihtiyacınız olduğu anda sizin yanınızda olmamıştır da başka birilerinin yanında olmuştur. Ya da size destek olmak yerine gidip başkalarına destek vermiştir gibi gibi gibi. Yani bunu daha çoğaltabiliriz de bu örnekleri. Şimdi burada zaten aklınızdaki kişi size yaptığı hainlikleri, ihanetleri de biliyor. Ama ve lakin o yere batasıca onuru, gururu, kibiri yüzünden de kendi içinde de kendi fikir ayrılıklarına düşüyor. İşte ben bunu yaptım ama bir sor niye? Hani ben bunu yaptım ama neden, bir sor bakalım hani. Ne yapıyor? Kendi kabahatlerini, kendi kusurlarını örtbas edebilmek adına da bak bunları da kendi içinde, kendi kendine konuşarak bastırıyor arkadaşlar. Kendi iç muhasebesini, kendi iç hesaplaşmasını yapıyor. Şimdi buradaki en güzel enerji, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlara rağmen, her şeye rağmen sizinle evet sen benim imparatorumsun ya da sen benim imparatoriçemsin. Hala yani imparator ve imparatoriçe enerjisinin benim kartlarımda zaten birlikteliği en güçlü şekilde temsil eder. Yani ailenin asıl anne, asıl babasıdır. Yani asıl kadın, asıl erkektir burada. Yani benim hikayemin asıl kadını sensin ya da asıl erkeği sensin düşüncesi içerisinde bir kere o aklınızdaki kişi. Ama ve lakin aramızda yaşanılmış bazı düşmanlıklar var. Bazı husumetler var. Hatta zaman zaman belki de sana karşı davrandığım <coughs> çok pardon, zalimkar tutumlar ya da seni kıran ya da seni üzen baskıcı tutumlarım, tavırlarım oldu. Şimdi ben bunlardan nasıl kendimi sıyıracağım, kendimi nasıl aklayacağım? Evet, bir karar vereceğim ben seninle ilgili. Net bir karar vereceğim. Çünkü bak bizim aramızda bir düzensizlik ve bir ilişkide de sıkıntılar var. Benim sana karşı duygularım da var, ikilemlerim de var. İşte Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık derler bizde. Böyle bir durumun da içerisindeyim ama ben ne yapacağım diyorsa bakalım son kararı neymiş? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Aklınızda niyetlediğiniz kişiyle bağlantılı bir kere bağınız devam edecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kararı şu. Sen benimle, bak şu kart çok önemli bir karttır. Bağ kartıdır arkadaşlar. Yani öncelikle bir kartın anlamını söyleyeyim ben size. Aile bağı, akraba bağı, aşk bağı, can bağı ve gönül bağını temsil eder. Yine siz buradan sizin hayatınıza uyan senaryoyu alın. Ben bütün anlamlarını söyledim. Bakın bir daha diyorum. Aile bağı, akraba bağı, aşk bağı, can bağı ve gönül bağı. Ve hani benim meşhur rakamlarım var ya hep. Şimdi umarım görünüyordur şurada. Şurada benim şu 5 rakamını umarım görüyorsunuz. Hep söylediğim gibi benim kartlarımın bu çok yıpranmadan önceki halinde bir basımdı. Ve rakamı da görmüş oldunuz ki burada da zaten harfler de var. Ve şurada gördüğünüz gibi rakam. Ve benim vereceğim tarihte beşli zaman, beşli bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişi kesinlikle ve kesinlikle kararını veriyor arkadaşlar. Sizinle bağı devam ediyor ama ve lakin bakın şimdi şu kart gördüğünüz gibi gözyaşı döken kadın ama eril enerji de olabilir tabii ki. Yani burada der ki bu şimdi evet seninle kararımı verdim. Seninle bağım devam edecek ama ve lakin senin istediğin gibi değil. Yani sen evlilik istiyorsan hayır ya da başka şey, artık neye niyetlediyseniz bakın sizin istediğiniz gibi değil. Evet bağı devam edecek, kararı bu ama ve lakin bir daha diyorum sizin istediğiniz gibi değil diyor kartlarım. Sadece diyor evet üzülebilirsin ama ve lakin sen gene benimle devam edeceksin, varsın diyor. Karar sizin, hayat sizin. Dediğim gibi arkadaşlar, gaybı geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Benim sizin için söylediklerim sadece bir öngörü, size bir yol göstermek ve sizi uyarmak. Benim kartlarımın da nacizane söyledikleri bunlar arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma ve Instagram hesabıma abone olduğunuz için, ki Instagram'da çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlar çok keyifli oluyor ve sık sık yapmayı da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, güzel yorumlarınız, beğenileriniz Ve güzel temennileriniz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. O sevgi dolu kocaman yüreklerinizden sevgiyle öpüyorum. Sizden bana gelen o güzel yorumlar inanın benim sizden aldığım o güzel enerjilerden kaynaklı. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.